ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Vellezine keferu, kafir olanları gelince evliya, iman edenlerin, Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan nereye çıkartır? Nura çıkartır. Bak etrafınızda bir sürü karanlık var. Bir sürü ayağınız, sağınız, solunuz karanlıklarda. Allah sizin dostunuzdur, sizin velinizdir, sizin idarecinizdir, sizi yönlendiren, yönetendir. Sizi ne yapar? O Allah'ı dinlerseniz Allah size ne yapar? Yol gösterir. Sizi o karanlıklardan ne yapar? Nura çıkartır. Bak karanlıklardan nurlara değil, nura. Karanlıklar, karanlıktan değil, karanlıklardan nereye? Nura. Karanlık bir sürü. Bir sürü karanlıklar var. Nereye çıkartır? Bir tane nur var. O nura ne yapar? Aydınlık var. Bir tane aydınlık var. O aydınlık sizi ne yapar? Çıkartır. Vellezine keferu, kafir olanlara gelince evliyauhum, onların velileri, onların dostları, onların yardımcıları, onları sevk idare edenler tağutu tağuttur. Tağut Allah'tan başka şöyle böyle diyenlerdir yani. Allah'ın emrine yasağına rağmen şöyle böyle diyenlerdir. Kafirlere gelince onların dostları tağuttur. Tağutlar da yuhricunehum minen nuri ila zulmat. Onları nurdan zulmete çıkartırlar. Onları nurdan nereye çıkartırlar? Zulmete çıkartırlar. Arkadaşlar zamanın işte fitnesi belası. Bak şimdi Allah'a muhafaza etsin gene, tamam orası öyle de ama işte bu rahatlık. Rahatlık arkadaşlar yani. Rahatlık. Şimdi rahatız elhamdülillah. Rahatlık. Ama rahatlık. Alkolsüz şampanya patlatalım mı? Şimdi böyle dindar insanlar böyle. Şampanya patlatıyorlar. Alkolsüzmüş. Abi yani böyle bir şeyi ağzına almanın manası nedir? Yani niye böyle, niye şampanya patlatmak ihtiyacı hissediyorsun ki yani? Niye böyle bir şey ihtiyacı hissediyorsun ki yani? Subhanallah. Rahatlık ya, bolluk var ya şimdi. Niye yani? Niye? Hakkı maksut bilip hakkı gidelim cemali baki maalesef. Maksut Mevla'dır Celle Celaluhu. Yani senin alkolsüz şampanya patlatman seni Allah'a yaklaştıracaksa patlat kardeş, tamam. Tamam. Yani alkolsüz şampanya patlatman seni Allah'a yaklaştıracaksa patlat da. Hocam yani biz öyle biz dindar insanlarız. Allah senin çocuğun dindar mindar olmayacak. Çoluğunun çocuğu, çocuğunun çocuğu hiç olmayacak yani.
Hiç olmayacak yani. Çok zor arkadaşlar sahip olmak. Şimdi acayip dinler insan. Şekiller, kıyafetler, hevesler, cemiyetler. Zaten bu kadınlar acayip zaten. Her şeyin cılkı çıktı böyle. <laughs> Benim çevrem yani siz de bir acayipsiniz. Benim çevrem söyleyin. Yani Sabri abi nasıllar biliyor musun? İşlerine gelen şeyi soruyorlar bana. İşlerine gelmeyecekse ne yapmıyorlar? Sormuyorlar. Tabii. Hoca Efendi beni arıyor. Tamam mı? Hocam şöyle şöyle bir mevzu var diyor. Sabri abi Hoca Efendi'ye soruyor. Tamam mı? Ona soruyor. Bana sormuyor Sabri. Ben Sabri abiyle beraberim. Yiyorum, içiyorum, geziyorum, tozuyorum Sabri abiyle beraber. Bana ne yapmıyor? Sormuyor. Kime soruyor? Ona soruyor. O da söyle. O da bana soruyor. Tabii o bilmiyor onun bana soracağını. Bilse demez, sormaz ona. Çünkü benden alacağı cevabı biliyor, tahmin ediyor. İşine gelmeyecek. Kime soruyor? Beraber yediğimiz içtiğimiz beraberiz yani. İşine gelmeyecekleri yerde var ya. Neyse fazla gitmeyeyim de, tamam mı? Üstü mesela diyelim ki bir cemiyeti oluyor, üstü kapalı bana gelme diyor. Bir cemiyeti oluyor, söyleyin. Söyle söyle. Yani bu gelme kelimesini kullanmadan bana ne diyor? Niye? Abi bizim çevrenin adamı. Da orada başka şeyler olacak onun için. Benim yanımda yapamayacağı şeyler olacak orada. Onun için gelme diyor bana. Tamam? Çünkü orada olmayacak şeyler olacak. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü. Yani zor iş arkadaşlar. Bunlar rahatlıktan. Bunlar neden hep söyleyin? Bunlar rahatlıktan.